Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine soru cevap gibi bir video çekeceğiz. Yanımda en yakın arkadaşım, en yakın dostum, küçüklük arkadaşım, bebeklik arkadaşım Mira var. Burada. Hoş geldin Mira.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi sana sorular soracağız. Hemen açıyorum soruları. Evet, kendini bize tanıtır mısın?
Ben Mira, altı yaşındayım. Evimde evcil kedim var. Çok seviyorum ve en sevdiğim hayvan ne? Sizin de en sevdiğiniz hayvan ne? Yorumlara yazın.
Kedinin adı ne?
Sushi.
Bildiğimiz, yediğimiz sushi.
Hayır, bildiğim sushi diyor. O en sevdiğimi, en sevdiğim, en sev, en favori yemeğim olduğu için ismini de sushi koydum. Daha sekiz aylık. Ama bu, bu kadar minik sanmayın. Ayı kadar oldu, şu kadar filan.
<laughs> Yani bizim kedimiz daha büyükmüş. Evet, diğer soru.
Kaç yaşında ki?
Bizimki bir yaşında. En sevdiğim müzik grubu kim?
Manifest.
<laughs> Benim de. Ben neden onu koydum? Ee, hangi takımlısın, maçlara gider misin?
Galatasaray'ı tutuyorum ve ayrıca da bu yıl şampiyon olduğu için mut-, mutluyum ve maçlara da giderim.
Evet, aynen, ben de bu yıl maçlara gideceğim ve ben de Galatasaray'ın şampiyon olduğu için çok mutluyum. Diğer soruya geçiyoruz. Labubu hakkında ne düşünüyorsun?
Bence, bence çok güzel labubular. Bana göre de s-, azıcık sevimliler. Onu çok seviyorum. Ee, birkaç gün sonra Amerika'dan üç tane labubu alacağız. Yani dört tane labubum olacak. Çünkü evde bir tane labubum var.
Hangi renk?
Gri. Amerika'dan inşallah siyah, siyah, pembe ve beyaz gelir.
Ben en çok onun beyazlısını ve e, nedir o?
Siyah.
Kıya kıyafetlisini istiyorum. Kıyafetli labubular çok güzel. Annem onlara bayıldı.
Ben kıyafetli labubuları pek istemiyorum çünkü zaten Temu'dan labubular için kıyafet, çanta, gözlük, sepet ekledim.
Harika diye cevap ver.
İlk önce ben sana diyorum, onları hemen sipariş ediyoruz.
Ben Amerika'ya gideceğim. Önceden de gitmiştim ve çok güzel şeyler gördüm. Bu yıl yine gideceğiz. on sekiz gün kaldı gitmemize ve ayrıca da orada Cadılar Bayramı gününe de renk gelirsek SeaWorld'e de o gün gideceğiz. Orada, orada Cadılar Bayramı partisi olacak.
Hmm, çok güzel. Bize birazcık Amerika'yı anlatır mısın?
Tabii ki de.
İlk nereden başlayayım? SeaWorld mi, Jungle World mu, ne istersin?
Nereden başlamak istersen başla.
İlk SeaWorld'e başlayayım. SeaWorld'de su, su ve or, orka gösterisi var Amerika'da. Ama Amerika'da açık denize çok dikkat etmelisiniz. Çünkü oraya çok derine giderseniz köpek balıklara karşı karşıya gelebilirsiniz.
Köpek balığı mı? Amerika'da kim denize giriyor ki?
Herkes gidiyor.
Derinlere kim gidiyor?
Bilmem ama küçük küçük orta boy köpek balıkları da kıyıya azıcık yaklaşabilir. İnsanlara adım atacak bu ya. O yüzden dikkat etmelisiniz. Küçükler de tehlikeli ama en dikkat etmeniz yer beyaz köpek balıkları.
Evet, beyaz köpek balıkları çok tehlikeli. O zaman bir diğer soruma geçiyorum.
Dişleri çok mu büyük?
Ben Amerika'yı daha da anlatayım mı?
Bir tane mağaza daha anlat, sonra geçelim.
Orada bir annemin kardeşi yaşıyor, yani benim benim
Dayın.
Teyze.
hayır teyzem ve ayrıca da orada orada birileri evlendiler, Hayden ve a, çocukları da çocuk da olabilir.
He.
Böyle çok güzel bir manzaralı var. Tam sahil önü. Gün batımında biz eskiden böyle güzel çıkardık. O günleri çok güzel hatırlıyorum. Deniz sesi, deniz sesi, rüzgar sesi, böyle biraz savrulması hep böyle. Ben yanlışlıkla uyumuştum ve pantolonluydum. Böyle su, suda yanlışlıkla düşmüştüm. Çok komik olmuştu ama rüzgar denizi şıpırdatması, rüzgarın sesi gerçekten çok güzeldi.
Bu aralar seni en çok ne heyecanlandırıyor?
Bu aralar beni en çok Amerika'ya gitmek beni aşırı heyecanlandırıyor. Çünkü oraya birkaç alem, alemle gideceğim. Ablamla, abimle, ablamla ve abimle ve anneanne dedemle.
Tam dökülsün, bir şey olmaz. Sen abin ve ablan mı var?
Kuzenleri var.
He, kuzenlerini arıyor. Ee, bakıyorum. Sabah uyandığında ilk yaptığın şey nedir?
İlk yaptığım şey e, e, e diye ses çıkarmak, sonra kalkıyorum, yüzümü yıkıyorum. Sushi'yi alıyorum, onunla oynaşıyoruz. Sonra birazcık kendimi daha aydınlatmak için tablet alıyorum. Bir kısa süre oynuyorum. Annem kahvaltı hazır deyince ben birkaç dakika sonra geliyorum ama neden tam da kahvaltı hazır deyince gelmediğimi anlamıyorum. Anlamıyorum. Galiba sushi Oynuyorum veya oyuncak hazırlıyorum.
Hem
Bir, ne bileyim.
Kendisi e, yapıyor, ya, yapıyor. Kendisi ne yaptığını bilmiyor. Çok güzel. Bu bende de oluyor. Bu olay bende de oluyor.
Telefonu geç.
Büyüyünce ne olacaksın?
Büyüyünce bunu da geçeyim, yüz otuz tane mesleğim olacak.
Olsun, say hepsini. Birkaç tane say.
İki tanesini söyle. İki tane.
İstediğim kadar.
Tamam.
İki tane.
on.
Tamam, on tane say.
Otel mesleği, veteriner, kafe dükkanı, uzaya çıkma ya da uzaya çıkma olmasın. Ev tasarlama.
Evet.
İşte bunun gibi bir de videolar çekeceğim. O kadarını hatırlıyorum.
Evet, yani benim gibi YouTuber. YouTuber, tamam. Hayatında iyi ki yapmışım dediğin şey nedir?
Hayatımda ilk yapmışım şey. İyi ki Sushi benim kedim oldu.
Hmm, peki. Ki o zaman diğer bir soruya geçiyorum. En son izlediğin film. Film. YouTube videosu değil. Film. Bildiğin Netflix'te izlediğin.
Sinemada ya da.
Evet. Sinema falan.
Galiba Netflix'te belgesel.
Belki sen sayılır.
O da olur.
Sayılır.
Animasyon çizgi film.
En son en son su belgeseli izledim. Ahtapotun kolu koptu böyle. Böyle pijama köpek balığı ısırdı böyle.
Aa.
Ne sonra mini minnacık kolu oldu, geri büyüdü. Ama sonra böyle yavru ama gene üzüleceksin. Video üzgün bitecek çünkü çocuk doğurdu ve hayatını da kaybediyor.
Bana bak, bana bak.
Oo.
Adam da onu yaşaması için her şey yapıyor ama ama o yen, üzgünüm ki hayatını kaybediyor. O adam bu en iyi arkadaştı.
Yazık olmuş.
Evet, bu yüzden ahtapot olmak hiç istemezdim. Evlenmek de istemezdim, yoksa ölürdüm.
Ne?
Genç genç ölürdüm.
Evlenmekle genç geç ölmenin ne alakası var acaba?
Ahtapotlar, ahtapotların böyle, at, ahtapotlar böyle oluyor. Bir evlendin ya, çocuklar doğduğu an ahtapot da ölüyor. Böyle, neden böyle hiçbir fikrim yok.
O zaman biz iyi ki ahtapot olmamışız diyelim.
Ama belgeselde öyle. İyi ki.
İyi, iyi ki insan olmuşuz diye. Evet.
Ama ahtapotlarda üzülüyorum.
Bir süper gücün olsaydı ne olurdu?
Yani beş tane söyleyebilir miyim lütfen?
Tamam, ne kadar söylemek istersen söyle.
Bir şeyin içini görmek bir.
Onu ben de çok isterim.
Işınlanmak.
Benim en istediğim süper güç bu.
Görünmez olmak, uçmak, kanatlarım olmadan ya da kanatlarım olarak
Ben kanatsız uçmak isterim.
ya da ben de kanatsız. Kedilerle konuşma yeteneği tüm hayvanlarla yani.
Evet, öyle olduğunda çok güzel oluyor.
Her şeyi taşıyabilmek, tüm uzayı bile taşıyabilmek.
Bir uzay. Asla yemem dediğim bir yemek var mı? Bir tane söyle.
Anneannemin yeni yaptığı böyle bir salça var. Böyle bıçık bıçık slime gibi görünüyor. Ben de onu hayatta yemem diyorum. Ama o yine de ye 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 diyor ama sonra yemedim.
Asıl bana. Bana da öyle diyorlar.
Yemedi. Sonra da şey e, patlıcan,
Patlıcan. Ben de asla yemem bunu. Ben de asla yemem. Asla.
acı biber
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
ve yorumlara da kendi isminizi yazın.
Öptüm.
Öpüyorum.
Evet, bu arada ben kimsenin ismini bilmiyorum.
Bay bay.
Sadece öğretmenlerimin ismini biliyorum.
Ama kendi kendi yorumlara kendi isminizi yazabilirsiniz.
Bay bay.
En favori hayvanınız ne? Bir, ve bir, bir gün açılış töreni yapacağız. Kim gelirse ona bir sürpriz hediye vereceğiz. Bay bay.
O kadar da sürpriz hediye vermeyeceğiz. Onu veremem. Çünkü benim hiçbir oyuncağım yok, tamam mı?
Ben verebilirim oy, oynamadığım oyuncakları.
Tamam o zaman bir sonraki videomuzda belki Mira'nın dediği gibi oyuncaklarımızı atarız. Bay bay, öptüm.